Herkese merhaba. Yapı FX tarafından hazırlanmış olan güne başlarken yayınına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün diliyoruz. Bugün özellikle Powell'ın Cuma günü gerçekleştirmiş olduğu konuşmayı ve daha sonrasında yaşanan fiyatlamaları konuşuyor olacağız. Ardından da tabii ki gündemde yer alan bütün detayları aktarıyor olacağız. Şimdi Powell'ın açıklamalarında geçtiğimiz hafta Jackson Hole Sempozyumunu biz işaret ederken bazı detaylardan bahsetmiştik. Bu detayların başında varlık alım hızının azaltılması, varlık alımlarının azaltılması konusu geliyordu. Şimdi söylemimiz şu yöndeydi. Eğer varlık alım hızı düşürülecek ise buna istinaden ne zaman gerçekleşeceği çok önemli. Ve yıl sonunu işaret edeceklerse zaten değişen bir şey olmayacak. Çünkü Powell daha önce yaptığı açıklamalarda Fed üyelerinin, FOMC üyelerinin bu yönde görüş bildirdiklerini, bu yönde ilerlediklerini söylemişti. Daha fazla iş gücünde toparlanmayı görmek istediklerini söylemişlerdi. Şimdi son bu Jackson Hole Sempozyumuna ilişkin yaptığı açıklamada da Powell'ın aynı detayı görüyoruz. Hiçbir fark yok. İş gücü piyasasında toparlanma görmeye devam etmeliyiz ki varlık alım hızını azaltalım. Şimdi bu düşünce bize doğrudan tarım dışı istihdamın öneminin arttığını da gösteriyor. Geçtiğimiz veride hatırlarsanız şurada tarım dışı istihdam verisi ile beraber çok sert bir düşüş başlamıştı ons altın tarafında ve ardından toparlanma gerçekleştirip benzer bir konuma geldik 1814 civarı. Şimdi Enflasyonla alakalı olan kısmına bakacak olursak burada da gördüğümüz kadarıyla Powell'ın dayanıklı mallardan kaynaklı olan o yükselişin geçici bir süreliğine yüksek kalacağını söylediğini görebiliyoruz. Daha önce de bu detaydan bahsetmişti. Dayanıklı mallardaki fiyat artışının zaman içerisinde düşüş göstereceğinden bahsediyor ki gördüğümüz kadarıyla Richard Clarida'nın da Powell'ın yardımcısının da aynı görüşe sahip olduğunu ve enflasyonun da %2'de dengelenmesi için önlerinde zaten uzun bir süre olduğundan bahsediyor. Peki Fed'in hedefine iş gücü piyasası üzerinden, enflasyon ve ekonomik büyüme üzerinden ulaşma ihtimallerini değerlendirelim. Buna istinaden varlık alım hızının ne zaman azaltılabileceğini konuşalım. Şimdi birincisi, İş gücü piyasası toparlanmaya devam ediyor. Yüksek ihtimalle bununla alakalı bir problem yaşanmayacak eğer yeni bir dalga gelmez ise. Ki aşı konusunda 3. dozun da uygulanacak olması ve buna yönelik de çalışmaların devam ediyor olması sebebiyle yeni bir dalganın gelme ihtimalinin zayıf olduğu söyleniyor. Şimdi diğer taraftan iş gücü piyasası bu şekilde ilerlerken enflasyon konusunda da gayet rahat olduklarını görüyoruz. Eğer beklentilerin bir kez daha üzerine çıkacak olursa enflasyon, o zaman hamle yapabileceklerini de söylüyorlar. Burası da problemli değilse o zaman geriye sadece ekonomik büyüme konusu kalıyor. Ekonomik büyüme konusunda da dalgalı bir büyüme gerçekleştiği ve buna istinaden de özellikle Fed'in bu dalgalanmayı daha stabil hale getirebilmek için bir çalışma başlattığını biliyoruz. Bunu hisseler üzerinde daha etkili bir şekilde görmüştük. Şimdi bu konu üzerinden ilerlediğimiz takdirde, daha geniş çerçeveden baktığımız takdirde bu üç başlığın içerisinde Fed'in ekonomik toparlanma konusunda endişelerinin olmadığını, enflasyon konusunda endişelerinin olmadığını görüyoruz. Ancak iş gücü piyasasıyla alakalı olarak daha hızlı bir şekilde toparlanmanın devam etmesi gerektiğine inandıklarını görüyoruz. Bu da demek oluyor ki yıl sonuna kadar varlık alımını azaltabilirler ve özellikle tarım dışı istihdamı da çok ciddi bir şekilde takip edecekler. Bir sonraki toplantı öncesinde varlık alımının azaltılması için bir kez daha güçlü bir iş gücü piyasası görürse FOMC yetkilileri varlık alım hızı azaltılabilir. Peki ons altın neden yükseldi? Ons altın çünkü Fed'in daha önce yaptığı güvercin tondaki açıklamaların aynısını gördü. Tabii ki aynısı görüldüğü takdirde Powell'ın konuşmasında ons altının yükselmesi çok doğaldı. Geçtiğimiz haftada zaten biz de bundan bahsetmiştik. Ancak bahsettiğimiz konuda şöyle bir teknik detay vardı. 1814 üzerinde, yani 89 günlük hareketli ortalamaya yakın bir konumdan kar satışlarıyla karşılaşabiliriz.
Şimdi bu kar satışlarının görülmesi konusunda dikkat edilmesi gereken unsurlar var. Bu noktada tabii ki daha önce de aktardığımız gibi iki yönde de fiyatlanabilecek olmasından kaynaklı olarak çok tedbirli olmak gerekiyor. 89 günlük hareketli ortalamanın üzerindeki kapanışlar 1822-1832'yi kısa vadede hedefletir demiştik. Altındaki kapanışlarda ya da aşılamaması durumunda ise 1803 ve 1795'e doğru derinleşme görebiliriz demiştik. Şimdi Powell'ın açıklamaları bizim bu seviyeyi, 89 günlük hareketli ortalamayı aşmamıza sebebiyet verecek bir görüntü değil. Bu sebeple zaten şu anda kar satışlarıyla karşılaşıyoruz. Eğer gün içerisinde daha farklı bir senaryoyla karşılaşırsak, yani piyasa biraz daha fazla Powell'ın açıklamalarındaki güvercin tona odaklanmaya devam ederse evet bir sıçrama gerçekleştirebiliriz. Ama gördüğünüz gibi şurada da olduğu gibi ya da burada olduğu gibi benzer bir hareketle de karşılaşmış olabilirsiniz. Tarım dışı istihdam verisinde istenilen sonucu elde edersek eğer burası çok ciddi bir satış fırsatı da verecek. Bunu da göz ardı etmeyelim. Şimdi bu durum Euro dolar için de geçerli. Euro dolar tarafında pozisyonların dolar tarafında yoğunluk gösterdiğini biliyoruz. Ve biz de buna istinaden sizlere şunu söylemiştik. 1.18.30 seviyesini aşamaz isek, üzerinde kapanışlar göremez isek o zaman aşırı alım bölgesine giriş yapmış olabiliriz ve kar satışlarıyla karşılaşabiliriz. Gördüğünüz gibi 1.18.30'u aşamadık. Aşırı alım bölgesine giriş sağladık. Eğer bu yönde ilerler isek, yani piyasa ivme kaybeder ise euro lehine fiyatlamalarda tekrar dolar tarafına dönüp geri çekilmelerle karşılaşabiliriz. Mümkün olduğunca tabii ki bu noktada da 1.17.75'in 1.17.12'nin dikkatle takip edilmesi gerekecek. Şimdi dolar TL tarafına bakacak olursak burada farklı bir detay daha var. Geçtiğimiz hafta konuşmuştuk ama bir kez daha konuşmakta fayda var. Cumhurbaşkanı Erdoğan çünkü Bosna Hersek ve Karadağ gerçekleştirdiği ziyaretinde bir kez daha Merkez Bankası rezervlerinden bahsetti. 115 milyar dolara çıkış göstereceğinden bahsediyor. Şimdi daha önce yıl sonuna kadar tabii ki bu. Daha önce söylediğimiz şey şuydu. Rezervimiz yükseliş gösterdiği takdirde bizi tabii ki varlık alım hızı azaltılırken destekleyecektir. Önemli bir unsur olacaktır. Ancak ekonomik kondisyonumuz toparlanmadığı sürece bunun çok da bir önemi yok açıkçası.
Evet, ödemeler dengelerimiz için önemli. Evet, Merkez Bankası'nın hamleleri için önemli. Ama bundan çok daha fazlası gerekiyor ve daha önce ciddi bir rezerve sahip olduğumuz dönemlerde dahi zaten Merkez Bankası'na yapılan müdahaleler sebebiyle doğru adımlar atılamamıştı. Bu sebeple tedbirli olmak gerekiyor. Teknik anlamda piyasa aşağı yönlü fiyat hareketini desteklemeye devam ediyor ki 89 ve 13 günlük hareketli ortalamaların şurada kesişmesiyle beraber orta vadede yükseliş ihtimalimizi azalttık. Düşüş ihtimalimizi arttırdık. Bu sebeple 8.33'ün altına 8.28'e doğru derinleşmeler görme ihtimalimiz söz konusu hala. Bunu göz ardı etmeyelim ve bugün tabii ki hacimlerin Türk lirası tarafında düşük olduğunu unutmayalım. 30 Ağustos Zafer Bayramı sebebiyle tüm yatırımcılarımızın ve takipçilerimizin de bu arada Zafer Bayramı'nı kutlayalım. Burada da hacimlerin düşük olduğunu unutmayalım. Şimdi bu sebeple dolar TL'de ve aynı zamanda bakın gram altın tarafına da dönelim. Hazır bahsediyorken Türk lirasından buradaki görüntüden de söz edelim. Özellikle dolar TL'de geri çekilme eğilimimiz oldukça kuvvetliyken gram altın tarafında aynı görüntüden bahsetmemiz güç. Burada evet 89 günlük hareketli ortalamanın altındayız. Bu sebeple yukarı yönlü fiyat hareketliliklerimiz kısıtlı kalıyor. Ancak 495 lirayı aştıktan sonra yukarı yönlü bir ivmeden bahsetmemiz mümkün olacak. Çünkü ons altın tarafında 1814'ü aşamıyorken diğer taraftan da 8.45'in altında seyrediyoruz dolar TL'de. Bu sebeple gram altın tarafında da 495'i aşma ihtimalimiz zayıf seyrediyor şu an için. Teknik anlamda da zaten piyasa katılımcılarının ya da traderların diyelim eğilimi hala Türk lirası tarafında pozitif kalma yönünde diyebiliriz. Şimdi buradan petrol tarafına geçiş sağlayalım. Petrol tarafında bu hafta önemli bir gelişme var biliyorsunuz, OPEC toplantısı. Üretici ülkelerin toplantısı gerçekleşecek ve Rusya ve Suudi Arabistan önderliğindeki bu üretici ülkelerin arz artışına yönelik taahhütlerini koruması bekleniyor. Bu sebeple de daha önce geçtiğimiz hafta ne demiştik? 89 günlük hareketli ortalamayı aşamaz isek, yani 68-35 68-85 bandını aşamaz isek geri çekilmeler tekrarlanır, 67-70 66-40 bandı hedeflenir. Şu anda da bu yönde ilerliyoruz. Bir miktar daha geri çekilme gözlemleyebiliriz. Aşırı alım bölgesindeyiz. Hafta içerisinde OPEC'ten arz artışı taahhüdünün yenilenmesi bekleniyor. Belki yeni bir kademeli artıştan dolayı yeni bir artış da söz konusu olabilir. Günlük 400 bin varillik artışın üzerine de çıkış gösterilebilir. Bu yönde bir karar alındığı takdirde tabii ki petrol fiyatları daha fazla düşüş gösterecektir. Bunu lütfen göz ardı etmeyelim.
Mevcut şartlar altında sert yükselişleri destekleyecek bir petrol talebi yok ve aynı zamanda petrol arzının da arttırılma ihtimali var. Bu sebeple dikkatli, tedbirli bir şekilde satış işlemlerimizi koruyabiliriz ya da arttırabiliriz. Şimdi endeks tarafına dönüp baktığımızda Nasdaq yeni bir rekor tazeledi. Vadelilerinde de zaten aynı görüntüden bahsetmiştik. Tekrar hatırlatmakta fayda var. Sert geri çekilmeler gözlemleyebilirsiniz. Bunları alım fırsatı olarak değerlendirin ve Amerikan borsasında özellikle Powell'ın açıklamalarından sonra yaşanan yükselişe de siz de aslında kazançlarınızla ortak olmuş olun. Uzun vadeye yayılan görüntüde 15.640'ın aşılacağını, bunun önemli bir kademe olacağını söylemekte fayda var. Biliyorsunuz uzun zamandır 2017 yılından beri yaptığımız yayınlarda sürekli halde bahsediyoruz. Sürekli halde yukarı yönlü trendimizin devam edeceğini, kasırga çıkıyor, ulaşım sektöründen kaynaklı olarak düşüş yaşanıyor, alım fırsatı değerlendirelim diyoruz. Enerji sektöründe bir pipeline'da sıkıntı yaşanıyor. Biz buna geçici bir yükseliş, şimdi enerji sektöründen tekrar toparlanma gerçekleşecek şeklinde yorumluyoruz ve sürekli halde 2017 yılından beri neler neler yaşandı. Her seferinde bu Covid-19'da dahil olmak üzere her seferinde düşüşleri alım fırsatı olarak aktardık. Şimdi de görüntümüzde gördüğünüz gibi yukarı yönlü fiyat hareketliliğinin devam edeceğinden söz etmemiz mümkün. Geri çekilme yaşansa dahi. Powell'ın açıklamaları dediğim gibi bunu destekliyor. DAX tarafında ama dikkatli olmanızda fayda var. Şimdi DAX tarafında otomotiv sektörü, finans sektörü, sanayi sektörü yukarı yönlü fiyat hareketliliklerine geçtiğimiz hafta destekledi. Ve en azından 36.000 puanın altındaki seyrimizde çok ciddi bir derinleşme görmedik. Beklediğimiz gibi 15.780-15.700'e doğru sarkmalar alım fırsatlarına çevrildi. Piyasada bu yönde kalmaya özen gösterecek yüksek ihtimalle. Şimdi mümkün olduğunca yukarı yönlü fiyat hareketliliklerinin desteklenebileceği ve aynı zamanda tedarik problemleri aşıldıktan sonra çok daha ciddi yükselişler görülebileceği hisse senedi piyasasında yukarı yönlü kalmakta fayda görüyoruz. Dediğim gibi tekrarlıyorum, Asya piyasasındaki tedarik problemi çözülürse Avrupa'da özellikle DAX'ın ciddi bir hareket gerçekleştireceğini söylememiz mümkün. Daha önce ne demiştik? Fransa daha önemli bir aşama kaydetti. Kakaran tarafında önemli bir hareket gözlemledik ama DAX tarafında daha stabil ilerliyoruz, daha ılımlı ilerliyoruz. Bunun aşılabilmesi de tabii ki tedarik zincirindeki problemlerin aşılmasıyla gerçekleşecek.
Şimdi kripto para tarafına geçelim. Burada hafta sonunda da Cuma gününden bu yana Jack Dorsey ile alakalı olarak çeşitli iddialar ortaya atılıyor. Kendisinin de söylediği kadarıyla, Twitter CEO'su Jack Dorsey'nin söylediği kadarıyla işte Binance gibi, aslında Coinbase gibi yeni bir platform oluşturulacak. Yeni bir kripto para borsası oluşturulacak. Bu görüntüde unutulmaması gereken konulardan bir tanesi, bu kadar güçlü bir kimliğin, bu kadar kripto para piyasasında önemli bir platforma sahip olan, Twitter'a sahip olan kişinin böyle bir görüntüde ne kadar destekleyici olduğu önem arz edecek. Çünkü fark ediyorsanız kurumsal yatırımcı sayısı artış gösterdikçe kripto paralara olan regülasyonlarla alakalı olarak da daha sakin davranılıyor. Bu sebeple ne kadar kripto paralara bu yönde yatırım artarsa o kadar da güven ortamı sağlanacaktır. Bunu göz ardı etmeyelim lütfen diyelim ve yukarı yönlü hareketin de bu pozitif habere rağmen kısıtlı kaldığını da hatırlatalım. Şimdi geri çekilmeler sertleşmiş durumda. Derinleşmenin devam etme olasılığı 47.250'ye doğru devam etme olasılığı söz konusu. Alım fırsatı olarak değerlendirilebilir mi? Acele etmemekte fayda var diye bunu yanıtlayabiliriz. 47.250'nin altına derinleşme gördüğümüz takdirde 44.375'in hedefleneceğini unutmayalım lütfen. Bu yönde hala bir hareketin gerçekleşebileceğine yönelik düşüncemizi koruyoruz. Bu Ethereum için de geçerli. Daha önce de söylemiştik. Ethereum tarafında 3000 doların altına sarkmalar alım fırsatı olarak değerlendirilmeli ve korunmalı demiştik. Cardano için de aynı görüntüden bahsetmiştik. Dikkatli olmanızda fayda var. Gördüğünüz gibi hızlı bir toparlanma gerçekleştirdik. Bu toparlanmanın 10 dolara doğru genişleyen uzun vade görüntüsünü sağlayacağını hatırlatmakta da fayda görüyoruz. Evet, aşırı alım bölgesindeyiz. Evet, bir geri çekilme daha görebiliriz. Ancak bu geri çekilmelere rağmen biz Cardano'nun yukarı yönlü fiyat hareketliliklerini sürdüreceğine inanıyoruz. Bu yönde de zaten yapılan açıklamalar ve çalışmalar bizi destekler nitelikte diyebiliriz. 3 doların da kısa süre içerisinde aşılma ihtimalinin olduğunu da belirtmiş olalım. Sanıyorum bütün konu başlıklarına değindik. Mümkün olduğunca küresel piyasalardaki görüntüden bahsetmiş olduk. Umarım faydalı olabilmişizdir. Günün geri kalanında sizlere bol kazançlı bir gün diliyoruz. Yarın sabah tekrar görüşmek üzere.